Merhaba değerli izleyicilerim, Yemek Rehberi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle evde hamburger tarifimi yapacağız. Buyurun başlayalım. Öncelikle burada üç yüz elli dört yüz gram orta yağlı kıymam var. Üzerine bunun baharatlarımızı ekleyelim. Bir çay kaşığı dolusu tuzumuz ve bir çay kaşığı dolusu karabiberimiz var. Ekleyelim. Bir yemek kaşığı silme elma sirkemiz var. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı pekmezimiz var. Acılık tatlılık oranını dengelesin diye bunlar. Ve biraz tereyağımız var. Bir tatlı kaşığı kadar. Diğerini de etimi açarken kullanacağım. Şimdi bunu yaklaşık bir iki dakika yoğuruyoruz. Şu şekilde hamburger ekmeğim var hazır. Boyutunu da kapak olarak böyle seçtim arkadaşlar. Kıymamı bunda şekillendireceğim. Evet, yapışmasın diye şöyle kapağımı alıyorum. Üzerine şöyle buzdolabı poşetini alıyorum. Streç de kullanabilirsiniz. Üzerine birazcık tereyağı alıyorum elimle. Yağlıyorum ki dağılmasın tavaya sıcaklığında et, köftemiz. Şöyle hafifçe sürüyorum. Siz eğer buzdolabı poşetine ya da streçle yapmayacaksanız yine, e, yine şekil vereceğiniz tahtayı yağlayın arkadaşlar. Evet. Şimdi ben dört tane yapacağım. Evet, köftelerimi şöyle yuvarladım. Dörde böldüm arkadaşlar. Ben dört tane yapacağım dediğim gibi. Şöyle eşit parçalara bölmeye çalıştım. Evet. Şöyle yine yuvarlayalım. Şimdi kalıbımıza koyalım. Üzerini şöyle kapatalım. Hepsi aynı şekilde olacak böylelikle. Aynı büyüklükte olacak. Evet. Birinci köftemiz hazır arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle de göstereyim size. Ama olduğu gibi pişireceğiz.
Evet, ikinci köftemizi de hazır edelim. Yine yağlanmış hafif buzdolabı poşetine şöyle yerleştirelim. Üzerini kapatalım. Şöyle köftemizi yayalım. Kapağın içine doğru yayalım. Evet, biraz köftemiz pişince çekeceği için arkadaşlar bir tık da zaten şeklini aldı, görüyorsunuz. Şöyle hafifçe üzerine bastıralım. Çok kalın olmasın. Evet. Bunu da diğer köftemizin yanına alalım. Evet, önceden ısıttığımız tavamıza yüksek ateşte arkadaşlar şu anda. Şöyle atıyoruz. Hemen çekiyoruz. Daha sonra bir ikinci köftemizi de atıyoruz. Evet, şöyle bir soğanımız var arkadaşlar. Soğan halkamızı da hazırlayalım. Çok kalın da olmayacak, çok ince de olmayacak. Evet, tamamdır. Şöyle bir domatesimiz var. Bunu da aynı şekilde halka halka doğrayacağız. Hamburger ekmeğinize göre biraz büyük olması güzel oluyor. Çok küçük olup gözükmemezlik olmasın. Evet arkadaşlar. Şöyle icebergimiz var. Benim doğradığım kornişon turşularım var. Evet, şimdi etimize bakalım. Köftelerimizin bu yüzü pişmiştir arkadaşlar. Bir çevirelim şöyle. Oo, çok güzel. Şimdi şöyle biraz karamelize soğan da yapacağım. Çiğden de koyacağım. Evet, şöyle yarım yarım olanları da arkadaşlar karamelize yapacağım ben. Evet, diğer etlerimizi de atabiliriz. Diğer etimi de şöyle atıyorum arkadaşlar. Evet. Evet, pişen köftelerimizin üzerine şöyle bir cheddar peyniri koyuyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet, diğer attığımız köftelerimizi de şöyle çevirelim. Yağını da bırakıyor arkadaşlar. Bunların üzerine de şöyle cheddarlarını koyalım. Altı kısık, içleri de pişsin. Evet arkadaşlar, şöyle hamburger ekmeklerimi koydum. Üzerine ketçap sıkıyorum. Daha sonra şöyle cheddar sosum var. Şöyle sıkıyorum. Daha sonra pişen köftelerimi getiriyorum. Evet, duman üzerinde. Evet. Daha sonra şöyle soğan halkalarımızı koyuyoruz. Ben biraz en üstte karamel de koyacağım. Karamelize olmuş da koyacağım. Daha sonra şöyle domateslerimizi yerleştiriyorum. Evet, turşu. Ve en son iceberg'imizden koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde yeterlidir herhalde. Evet. Bu şekilde yeter arkadaşlar. Buna da koyuyorum yine aynı şekilde. Şimdi üst katmanımızı yapalım. Böyle soğanlarımız karamelize olurken şöyle üst kapaklarımızı etin sosuna buluyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle ekmeklerimizi de pişirmiştik arkadaşlar. Şu şekilde alıyorum. Görüyorsunuz ısındı. Şöyle kuru olan tezgahıma alıyorum. Karamelize soğanlarımı da alıyorum. En üstüne şöyle karamelize soğan koyuyorum. Evet, şöyle kapaklarımıza mayonez sıktım arkadaşlar. Her yerine gezdiriyorum. Biraz da ketçap.
Evet. Şimdi kapaklarımızı kapatıyoruz. Evet, hamburgerlerimiz hazır arkadaşlar. Kanalıma abone olup değerli yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi günler diliyorum.